Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, canlı telefon konuşması yapan ünlülerimiz birbirlerini çok sevdiklerini ve bu sevgi evliliğe kadar gelmiştir arkadaşlar. Ve gördüğünüz bu fotoğrafları çekmişler ve bizlerle paylaşmışlar. Biz fanları olarak onları çok seviyoruz ve onları daim böyle mutlu görmek istiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşayan ünlülerimiz e, bu yakınlarda evlenecekler arkadaşlar. E, bu yazın düğün olacak inşallah ve e, inşallah düğünde de fotoğrafları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.